Tepki Tayfa.
Abi merhaba, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederiz. Nasılsınız?
Şükür ben de. Nasıl gidiyor?
İyi şükür, işte çıktık işte, disko saatimiz geldi. Arkadaşım Hayri, ben Yasin Savaş. Devam ediyoruz öyle. Şarkı okuyoruz, müzikal yapıyoruz. Özel bir isteğiniz var mı acaba?
Teşekkür ederiz. İşler nasıl gidiyor abi? Onu sorayım.
Şükür devam. Gündüz çalışıyoruz, akşam çalışıyoruz, uğraşıyoruz. Hayat devam ediyor.
Abi özel olmazsa birkaç soru sormak istiyorum.
Buyurun.
Dün ne kadar kazandınız?
Dün değil, en son geldiğimiz akşam iki bin lira para kazandık. Bir akşamda.
Peki e, birazcık daha detaya ineyim. Bu ay net olarak cebinize kalan ne kadar?
Bu ay sana anlatamam çünkü biz daha yeni başladık. İkinci diskomuz bu. Ben zaten otuz bin lira maaş alıyorum.
Hmm.
Yani ben çalışıyorum zaten. O ayrı bir şey. Ama arkadaşla beraber bir büyük bir kazancımız olmadı o iki bin liranın haricinde.
Hmm.
Aynen.
Peki abi bu, bu işten beklentiniz nedir o zaman?
Bu işten beklentimiz nedir? Azim, sabır, hız, saygı.
Kaç kazansan sana yeter o zaman, onu sorayım.
Abi ben buradan beş bin lira çıktığım oldu. altı bin lira çıktığım oldu. Sadece altı yüz yedi yüz lira çıktığım oldu. Ben bu gece buradan yine bir iki bin lira çıkarsam bana yeter.
Yani ayda altmış bin lira sana yetiyor.
Yani, yani. Çünkü çalıştığım için çok fazla şey yapmıyorum.
altmış altmış yüz yirmi. İki kişi geliyorsunuz, ayda yüz yirmi yeter diyorsunuz.
Aynen öyle.
Tamam abi, çok teşekkür ederim.
Tamam. Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Eyvallah.